Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz sıfır yedi iki bin yirmi beş Salı. Değerli arkadaşlar, öncelikle kanalıma abone olarak kanalıma destek vermek adına bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Değerli arkadaşlar, ben bu kanalda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu kanalda paylaşımlarım tamamen kendi kişisel yorumlarımdır. Benim kişisel yorumlarımla sizin risk algınız doğru orantılı olmayabilir. Bu nedenle bu kanalda yer alan paylaşımlara baz alınarak yatırım yapılmaması gerekir. Yatırım stratejinizi oluştururken kendi yatırım stratejinizi kendiniz araştırarak kendi mantığınıza en uygun yatırım stratejinizi oluşturmanız gerekir. Ben Cemal Yıldız YouTube kanalı sahibi olarak, Cemal Yıldız iki YouTube kanalı sahibi olarak sizlere bu videolarımı paylaşırken hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi mantığıyla paylaşmıyorum. Sadece insanlara yatırım bilinci ve stratejisini empoze etmeye çalışıyorum. Bu kanal kar amacı gütme, gütmeyen, insanlara tavsiye vermeyen, e, tamamen amatör içerikli bir kanaldır. Değerli arkadaşlar, küçük paraları küçük görmeyin ve küçük paraları küçük görmeyerek yatırıma başlayın. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı, yorumlar bölümüne hiç değilse bir emoji bırakmayı, ee, bana bunu yaparsanız çok mutlu olurum. Bu videomu ve kanalımdaki diğer videolarımı lütfen kendi sosyal medya mecralarınızda paylaşın arkadaşlar. Ben amatör bir YouTube içerik üreticisi olarak insanlara finansal e, zeka kazandırmaya, finansal bilinç kazandırmaya çalışıyorum. Bütün amacım bu. Bedensel özel durumu olan bir insanım. Yani halkın tabiriyle fiziksel engelli grupta hayatımı sürdürüyorum. Bedensel özel durumum olmasına rağmen ve ülkemizde altı Şubat depremleri olarak bildiğimiz altı Şubat depremlerinden bu yana, Maraş'ta meydana gelen depremlerden bu yana maaş almıyor olmama rağmen elime geçen Küçük paralarla bile engelli maaşım o tarihte kesildi arkadaşlar. Elime geçen küçük paralarla bile yatırım yapma gayreti içerisindeyim ve Çanakkale'nin Yenice ilçesinin Övmen köyünde yaşıyorum. yüzde doksan altı oranında özel bir durumum var. Yani engel kelimesini kullanmak istemiyorum. Çünkü bana göre engel yoktur. Aşmamız gereken zorluklar vardır. Ve aştığımız her zorluk bizi daha sonraki aşacağımız bir engele karşı daha kuvvetli hale getirir. O yüzden engelli kelimesi yerine özel gereksinim olan özel insanlar cümlesini kullanmanın daha, daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ben amatör bir YouTube içerik üreticisi olarak YouTube'a içerik üretmeye çalışıyorum. Ve eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa, anlatım tarzım hoşunuza gidiyorsa sizden de ricam kanalıma abone olup beni desteklemeniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde ajitasyon amaçlı size engelli olduğumu ifade etmedim. Eğer hoşunuza gittiyse anlatımım, lütfen kanalıma abone olun ve paylaşın arkadaşlar. Ve yorumlar bölümüne hiç yapamıyorsanız bir emoji, bir kalp bırakın arkadaşlar. Ve bizi nereden izlediğinizi ve kanalımıza neden hangi videoyla abone olduğunuzu da ifade ederseniz bizi çok mutlu edersiniz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesabımız olan Cemal Yıldız Borsa Anlatıyor Telegram kanalımıza katılarak, bunun yanı sıra Temettü yetmiş yedi Instagram hesabımız üzerinden bizi takip ederek ve Cemal Yıldız TikTok hesabımız üzerinden bizi takip ederek ve yine aynı şekilde Cemal Yıldız X hesabımız üzerinden bizi takip ederek ve Borsa Borsa Facebook hesabımız üzerinden bizleri takip ederek bize görüş, öneri ve tavsiyelerinizi iletebilirsiniz. Burada ve diğer sosyal medya hesaplarımızda toplumumuzun bireylerinden hiçbir şekilde kar amacı gütmüyoruz. Hiçbir şekilde insanlarımıza yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece yatırım bilinci kazandırma gayreti ve düşüncesi içerisinde hareket etmeye çalışıyoruz. Eğer kanalımızdaki videolarımız hoşunuza gittiyse Kendi aranızda, Telegram gruplarınızda, WhatsApp gruplarınızda ve diğer sosyal medyalarınızda Cemal Yıldız iki YouTube kanalına ait bu videoyu ve diğer videolarımızı paylaşabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, bugün hem Türkiye piyasasında hem de Amerikan borsasında düşüşler meydana geldi. Bugün Bursa Çimento e, sıfır virgül üç oranında düşüş gösteriyor. Yine Amerikan borsasında da hisselerde düşüşler olduğu görülüyor. Peki düşüşler korkulması gereken yerler mi yoksa yeni alımların yapılması gereken yerler mi? Çünkü örnek veriyorum, bir alışveriş yapacaksınız. Diyelim ki bir meyve alacaksınız arkadaşlar. Bir meyvenin sabah saatlerinde kilosu diyelim yirmi T L'den satılıyordu. Ancak akşamüstü pazarın toplanma saatleri sırasında yirmi T L'den satılan meyvanın on T L'ye düşürüldüğünü, artık pazarcı elinde kalan son ürünün çürüyüp heba olmaması için on T L'ye fiyatı çektiğini gördüğünüzde siz sabah saatlerinde alışveriş yapmak yerine aslında akşamüstü pazarcı esnafının fiyatı düşürdüğü tarih saatlerde alışveriş yapmanın daha mantıklı olduğunu düşünmez misiniz? yirmi lirayken ürünün fiyatı on liraya düşmüş. Bu demek oluyor ki siz istediğiniz meyveden, almak istediğiniz meyveden daha fazla ürün alacaksınız. Daha fazla kilogram alacaksınız. Ve bu sayede aile bireyleri olarak daha bol C vitamini veya vitamin açısından daha zengin aile bireylerinizin gözünü doyurarak bir alışveriş yapmış olacaksınız. İşte borsa da böyledir. Borsada düşüşler meydana geldiği zaman endişeye kapılıp satmak yerine aslında mantıklı olan düşüşlere sevinmektir. Bugün biraz önce videoyu çekmeye başlamadan önce Gördüm ki arkadaşlar, Bursa Çimento yedi lira otuz yedi yedi lira seviyelerindeydi ve düne göre bugün sıfır üç oranında düşüş meydana gelmişti. Aslında borsa yatırımcısı endişeye kapılıp satmak yerine sevgili Cihat Çiçek'in dediği gibi bir leçmer edasıyla düşükken toplamak daha mantıklıdır arkadaşlar. Buradan sevgili Cihat, Cihat Çiçek abimize de selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ve onun da bir izleyicisi ve bir abonesi olarak ellerinden öpüyorum. Çanakkale'nin izleyen özel gereksinimleri olan bir kardeşi olarak kendisinin uzun ömürlü ve sağlık ve afiyet içerisinde güzel bir ömür sürmesini Rabbimden temenni ve temenni ediyorum ve diliyorum. Kendisi gibi kalbi güzel insanların sayısının artmasını tüm platformlarda diliyorum değerli arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Yani benim demek istediğim şu ki arkadaşlar, aslında borsadaki düşüşlerden korkmak yerine borsadaki düşüşleri fırsata çevirmek gerekir. Çünkü örnek vermek gerekirse burada ismi geçen hisse senetleri tamamen örnek olarak paylaşılmıştır. Değerli arkadaşlar, ben Turkcell hissesini otuz lira seviyelerinden işlem yaptığı günlerde almıştım. Daha sonra borçlandım. Bursa Turkcell hissesini sattım. Çünkü o dönemde engelli maaşımın kesilmesiyle birlikte bu süreçte borçlu olduğum arkadaşıma karşı mahcup olmamak ve ebeveynlerimden de otuz dört yaşında genç bir birey olarak para almamak adına hisse senetlerimi satıp arkadaşıma borcumu ödemek zorunda kaldım. Daha sonra bu süreç bittikten sonra yavaş yavaş Bursa Çimento'yu toplamaya başladım. Ve şu anda Gerçekten güzel bir seviyeye ulaşmış durumdayım. Ama şu anda kafamdaki planı ve projeyi tam olarak hayata geçirmiş durumda değilim. Kafamdaki hedeflediğim miktara gerçekten ulaşmak adına gayret ve çaba içerisindeyim. Bir plan yapıyorsanız, kendinize uzun vadeli yatırımcı diyorsanız yirmi, otuz, otuz bir yıllık projeler yapmanız gerekir. Yatırımcı böyle olunur. Yatırımcı dalgalanmalar karşısında sahibi olduğu ürünü satmak yerine elinde tutup düşüşlerde ekleme yaparak aslında o yatırım yaptığı sektörde, yatırım yaptığı firmada ve yatırım yaptığı alanda elindeki kozu daha da çok arttırmaya çalışması gerekir. Zaten bir süre sonra şirketteki sermayeniz belli bir seviyeye geçtikten sonra belli bir seviyeye geçtikten sonra artık şirketlerini şirketlerin şirketleri sizin beslemenize gerek kalmadan şirketler sizi finansal olarak beslemeye çalışacak. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Bir belgeselde yırtıcı kuşlar ne yapıyorlar? Gagalarındaki gagalarındaki ve kursaklarındaki yiyecekleri evlatlarının yiyebilmesi için onlara kusuyorlar. Kendi kursaklarındaki yiyecekleri tekrar midelerinden ağızlarına getirerek onların beslenmesi için uygun halde saklamış oluyorlar. İşte sizler bir süre sonra şirketteki elinizdeki hisse senetleriniz olgunlaştığı zaman, şirketteki hisse senetleriniz belli bir noktaya eriştiği zaman o şirket, yatırım yaptığınız şirket size artık finansal açıdan destek olmaya başlayacak. Bu yüzden borsadan korkmak ve borsaya küsmek yerine borsaya sevgiyle bakmak lazım. Borsayı ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Borsayı boş bir tarla ve bu boş tarlaya ne ekmeniz gerekiyorsa onu ekeceksiniz. Ama ektiğiniz ürünün insanlar tarafından değer görmesi gerekiyor. Mesela örnek veriyorum. Bugün Çin'de çok sayıda meyveler var. Ama Çin halkının alışkın olup tüketmeyi sevdiği meyveleri, meyvelerden siz alır gelir Türkiye topraklarına ekerseniz Türk insanı buna alışkın olmadığı için sizin ürününüze sizin istediğiniz ölçüde ilgi ve alaka göstermeyebilir. Ama Türk insanının ihtiyacı olduğu, ihtiyacı olan bir ürünü bir ürünü yetiştirirseniz o ürüne her yerde Türkiye'nin seksen bir ilinde müşteri bulabilirsiniz. İşte borsa böyledir. Hangi şirkete yatırım yapmaya karar verirseniz verin, yatırım yaptığınız şirketi iyi analiz edin. Çünkü o insanlık, insanlık, insanlığın ihtiyaç duyduğu bir şey üretmeli, bir iş kolunda, bir iş kolunda faaliyet gösterebiliyor olmalı. İşte yatırımın mantığını anlamak bu kadar kolay. Yatırımın mantığını anlamak için çeşitli hesaplar bilmeye, çeşitli geometri şekilleri bilmeye gerek yok. Aslında yatırım ve ticaret basit mantıksal şeylerden oluşuyor. Sevgili Cihat Çiçek abimize bu videonun başında boşuna mı selam gönderdik? Sevgili Cihat Çiçek abimiz halk ağzıyla videolarında anlatımlar yapıyor. O da leşmer ifadesini çok kullanır. Ben kendisine, kendisinin bir izleyicisi olarak buradan çok teşekkür ediyorum. Ve selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmanızı canı gönülden rica ediyorum. Ve endişeye kapılmak yerine aslında pozisyonumuzu arttırmanın gerekli olduğunu düşünüyorum. A şirketi, B şirketi, C şirketi demeden hangi sektöre yatırım yapıyorsanız yapın. Ama yatırım yaptığınız sektörleri iyi analiz ederek yatırım, yatırım yaptığınız sektörlerin hangi alanda faaliyet gösterdiğini araştırarak, K A P raporlarını okuyarak veya okuyamıyorsanız ChatGPT gibi yapay zeka algoritmalarından size bir analiz çıkarmasını isteyerek yatırımlar yapabilirsiniz. ChatGPT bu şirkete yatırım yapmanın doğru olup olmadığı noktasında da sizi bilgilendirecektir. Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız bu şekilde yatırım yapabilirsiniz.
Arkadaşlar, yatırım tavsiyesi vermek suçtur. Ama en iyi yatırım zihinsel yatırımdır. Ee, yatırım yapmaktan korkmayın. Yatırımın her alanında yatırım yapmak noktasında cesaretli olun. Ve kendinizi geliştirmek adına kitaplar okuyun, videolar izleyin. Yani bugün bir sigara almak yerine bir kitap alın. Çünkü okuduğunuz kitap sizi zihinsel açıdan geliştirecektir. Ülkemizde ne yazık ki insanların zihinsel açıdan ekonomik okuryazarlığını arttırmak açısından eser bulması çok büyük bir sıkıntı. Genelde roman tarzı kitaplar okunuyor. Ama aslında sevgili Cihat Çiçek gibi Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu ve kendisini yetiştirmeye devam eden değerli insanların kaleminden çıkan sevgili İslam Memişoğlu gibi insanların kitaplarını okumanız ve dünyaca ünlü tanınmış yatırım, yatırımcıların veya yatırım dünyasında kabul görmüş kitapları okumanız size fayda sağlayacaktır. Bakın arkadaşlar, ben özel gereksinimleri olan özel bir insan olarak kitapları yavaş okuyorum. Günde bir sayfa kitap okuyorum. Ama her gün bir sayfa kitap okuyorum. Ve, ve okuduğunuz her kitap sizin zihninizde yeni bir pencerenin açılmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Sigara içmek bugün baktığımız zaman insan sağlığına her alanda zarar. Sigaraya vereceğiniz parayı kitaba verin arkadaşlar. Yatırım sadece borsaya, arsaya, toprağa yatırım yapmak değildir. En önemli yatırım zihinsel yatırımdır. Bu nedenle zihinsel yatırıma es geçmeyin arkadaşlar. Zihinsel yatırıma da önem gösterin.